Şimdi saadet zinciri gerçekten e, büyük bir tuzak. Hı. Çünkü tamamen matematiksel bir sistemdir. Evet. Ve sadece ve sadece yeni giren insanların para vermesine dayalıdır. Hı hı. Network marketing değildir. Hı hı. Ve saadet zincirleri titan türü şeyler biliyorsunuz yasaklandı. Evet. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yasaklandı. Yasak, evet. Yapanlarda yani gerekli cezalara çarptırıldılar. Yani evet, yapanlar oluyor. Evet, evet, evet. Bununla birlikte maalesef şöyle bir şey de tabi var. Şimdi network marketing de bir ürün olduğu için e, sade zincirinde şimdi yeni versiyonları da her an çıkabiliyor. Hı, hı. Nasıl ortada bir ürün varmış gibi. E, mesela diyor ki bizim işimize giren herkes işte bu kupayı alarak girer. Ancak bu kupa sanıldığı gibi kupa değildir. İşte Uganda'da özel olarak üretilmiştir. <laughs> ya da Ay'da. Şu içindeki maddeler Bu Yani yok böyle bir şey. Bu inanılmaz bir şeydir. Değeri altı bin dolardır. Altı bin dolar evet. Yani sen işe girerken aslında işe para vermiyorsun. Sen kupayı, Kupaya, kupayı alıyorsun. satın alıyorsun. Kupayı satın Kaça satıyorsun? 6000 Altı bin dolar. Ha. Peki ee, sonra sonrası karışık. Evet. Bu konuda... Dünyada ve Türkiye'de organize olmuş bir kurum var. Adı Doğrudan Satış Derneği. Evet, evet. Ve Doğrudan Satış Derneği insanların bu konuda aldatılmamaları için, aldanmamaları için gerekli şeyleri alt alta yazmış sitesinde. bsd.org.tr hmm. girip bakabilir herkes. Hoş kitabımda da ne çok ile ilgili, kitapta da, bu kitapta da zaten hmm. ona bahsediyoruz. İçerisinde var. Evet. Yani e, piramit düzenler nedir? Neler dikkat etmek lazım, ne yapmak lazım? Bu söylediğiniz piramit düzene mi giriyor? Piramit düzen. Evet. Evet. Aynen piramit düzen. Hı hı. İşte ona Saadet zincir de deniyor, başka isimler de denebiliyor. Titan türü, evet. şeylerden bahsediyoruz. Ve doğrudan satış derneği özetle şunları söylüyor: Bir, sizden ne kadar para istiyorlar? Hı hı. Yani girişte ne kadar para istiyor? Çünkü e, genelde legal bir kanuni network marketing ya da doğrudan satış şirketi, evet kişiden çok para istemez. Evet. Çünkü zaten amacı herkese eşit şans sunmaktır. Hı hı. O yüzden herkesin bu işe adım atabilmesidir. Hı hı, o yüzden hı. çok para istemez. Hı hı. Yani baktığınız zaman işte e, birkaç yüz liraya rahatlıkla kurabileceğiniz bir iştir ve olmalıdır. Hı hı. O yüzden hı. birincisi o olabilir dikkat edilecek şey. İkinci konu evet. doğal satış derneği der ki satılan ürünler geri alınıyor mu? Hı hı, hı. Yine çok önemli bir sorudur. Evet. Yani çünkü diyelim ki birisi bir ürünü aldı. Memnun kalmadı. Geri verdiğinde geri alır mı şirket? Hı. Çünkü genelde kanuni ve özellikle doğrudan satış derneğinin onayladığı şirketler bunu geri de alırlar. Hı hı. Herhangi bir ürün geri de alırlar ve parasını öderler. Yani son kullanıcının ya da bu işi uyuyor olan kişinin bir zararı yoktur. Üçüncüsü, o da ilginç. Bu ürün Normalde dışarıda da satılıyor mu? Yani şunu demek istiyorum. Son kullanıcının istediği bir ürün mü? Yani hmm. sen bu kupayı götürdüğün zaman, işte diyelim ki bu komşuna ya süper bir kupa. Sadece altı bin dolar dediğin zaman, bunu <laughs> <laughs> evet. almak ister mi istemez mi? İster mi istemez. Evet. Yani insanların bu soruları akılsızlık bir şekilde kendine sorması ve değerlendirmesi lazım. Allah bir akıl fikir vermiş. Bunu kullanmak lazım. Ama para kazanıyoruz diyorlar, duyuyoruz. İşte o alışverişlerden paralar dönüyor diyorlar. Yani para döner. Evet. Şimdi önemli olan Hakan Bey şudur. Bir günlük, bir aylık, bir yıllık, iki yıllık değil. Allah'ın verdiği bize bir ömür var. Evet. Bu ömür boyunca sen alnına açık, insanların gözünün içine baka baka bu sistemi satabileceğin mi? Aynen. Evet. Mesela yarım gün sokakta gördüğün birisi senin yüzünden işte 3000 bin dolarım gitti diyecek mi? <laughs> diyecek mi? Evet. Ya da senin cevabın şu mu olacak? Sen de dört kişiye verdirseydin kurtulurdun. Değil. <laughs> i̇şte titan mentalitesi budur. Evet. Kaybettin mi? Ya vah vah tüh tüh dört kişi daha kaybederse sen o zaman kaybın gider. Olmaz. Senin yüzünden dört kişi kaybettin. Evet. Network marketing bu değildir. Network marketing insanların kaybetmesine değil kazanması üzerine kuruludur. Evet. Ve network marketing şirketlerinde bir ticari ciro vardır. O yüzden sisteme yeni kişi kaydı olmasa bile ciddi rakamda kazancınız olur. Yeter evet. ki sistemi oturtun. Evet. Ve evet. o yüzdendir ki e, titan türü şeyler, sade zinciri türü, türü şeyler sadece yeni giriş odaklıdır. Halbuki network marketing şirketlerinde ciddi cirolar döner. Evet. Sadece yeni girişten değil değil Değildi. Aynen. Evet. Öyle. evet. Çok, Aynen çok önemli öyle. bir farktı. Çok önemli bir şeydi. Evet. evet. Teşekkür ederim o konuda. Peki evet. e, hani krizlerden çıkışta dedik. Evet. E, geçtiğimiz yıl işsiz kalanlar vardı. Sizin de hayatınızda işsiz yaşadığınız dönemler olmuş. Allah'a şükür. Evet. Evet değil mi? İyi bir tecrübe. İyi bir ama tecrübe. Daha daha evet. Kesin. Hani kesin. herkes yaşamasın ama bu tecrübe zaman zaman insanlar tarafından yaşanıyor. Çünkü bir anda her şeyden olabileceğiniz bir ana gelebiliyorsunuz. Çok Aynen. doğru. O yüzden e, yani bu işsiz kalmış, şu anda e, yeni bir işe girmeye niyetlenen bir insan profili düşünelim. E, ve network marketing'e girsin mi? <gülüyor> <gülüyor> Çok direkt bir soru oldu ama. Network marketing onu mutlu edebilecek alana gelene kadar ne kadar geçinebilmeli Hı -hı. ki? Ne kadar hmm. bir birikimi olmalı ki onu biz hmm. network marketing sistemiyle sadece yaşayabilecek halde görebilelim. Çok güzel bir soru. Ya da ne kadar çabası, çabaya ihtiyacı Şimdi var? Ne var biliyor musun Sakan Bey? Şöyle bir durum var. Ee, öyle bir çağa gelmişiz ki insanların büyük zamanı televizyon önünde geçiyor. Evet. Evet. Ve günde ortalama 4-4,5 kişisel olarak televizyon karşısında geçtiği söyleniliyor. <laughs> bu çok, şey, çok evet. ciddi bir rakam. Ve bu dört, dört buçuk saatin öğretici, tecrübe verici, gelecekle ilgili umut ya da bilgi verici ne kadarı geçiyor diye bakarsanız birçok insan için belki yarım saat bile değil. Değildir. Birçoğu kim kime ne demiş, kim kime ne yapmış, onun işi ona ne atmış, Gerçekten <laughs> öyle. Gerçekten <laughs> öyle. O tip programlar izleniyor. Evet, evet. Ve e, bu insanlarda bir zaman yanılgısına yol açmaya başlıyor. Neden? Mesela birisi bir diziye kolik oluyor, o diziyi seyrediyor. Üç dizi, beş dizi sonra bir bakıyorsun e, diyelim ki ortada olmayan bir ilişki oluyor, sonuçlanıyor. Ya da olmayan bir çocuk doğuyor, büyüyor, ölüyor. Beş dizide bir çocuk oluyor, doğuyor, büyüyor mesela. Ya da televizyon filmi. Evet. Bir bakıyorsun bir buçuk saatlik bir filmde neler oluyor, neler oluyor, İnsanın hayatı nereden nereye geliyor? İnsanlarda bir zaman algı sorunu başlamaya başlıyor. Hmm. ...ve bekliyor ki gerçek hayatta... ...kendininki de birkaç saatte olsun. Halbuki gerçek hayatta böyle bir şey yok. Gerçek hayatta ne var? Evet. Şimdi şöyle... ...bir insanlar var... ...siz varsınız diyelim. Hı hı, evet. Burada bir sonuçlar var. Sonuçlar. Hı hı. Hasat diyelimiz buna. <laughs> Hasat. Evet. İnsanlar... ...sonuçları istiyor... Bir an önce istiyor. Olsun hemen olsun. Aynen çünkü zaman algısı karışmış insanlar. İki bölümde Aynen. bir sene geçmiş çünkü. Aynen iki bölümde bir sene, iki sene geçmiş. Aynen öyle. Veya bir filmde bir buçuk saatte ömür geçmiş. İnsanların zaman algısı karışmış. Ancak şunu unutmayalım. Biz çiftçi bir aileden geliyoruz. Türkiye'ye bakarsanız. Bizim evet. kökü çiftçi. Evet. Bizim de öyle. Evet. Ve çiftçiler şunu bilir. Tohumla hasat arasında bir bölüm daha vardır. Bu da çalışma gerektirir, emek, emek gerektirir. O tohumun kötü otların alınmasını gerektirir, sulamak gerektirir, gübreleme gerektirir. Ancak şu anda öyle bir şey olmuş ki insanlar direkt buraya gitmeye çalışıyorlar. Evet, evet. Ve mesela ne network kişilere bakarsak insanlar oh gelir çok güzel ne kadar atıyorum 3 bin lira, 5 bin lira, 50 bin lira aylık. Diyor ki süper. Hemen buraya gelmek istiyor. İki ay koşturuyor. Ondan sonra gelip mesela diyor ki ya Ali Bey ben hani iki ay çok iyi koşturdum. Ee? Ama bir şey gelmedi. Topu topu 300 lira geldi. Ben nasıl yaparım bunu? ben bazen onlara takılıyorum. Diyorum ki, pardon e, ne kadar sürede çalışıyorsunuz diğer işinizde? Maaşlı işinde mesela diyelim. Diyor ki, 20 yılda çalışıyorum. Hem de şu seviyedeyim. <laughs> Şöyle bir pozisyondayım. Peki ne kadar maaş alıyorsunuz özel değilse? 1500 lira alıyorum, 2000 lira alıyorum, şunu alıyorum, neyse. Bazı ona diyorum ki, şimdi sen 20 senede 1500-2000 lira maaşa geldin. İki ayda 300 lirayı mı azımsıyorsun? <gülüyor> evet. <gülüyor> Network marketingin en büyük gücünü bazen insana gözden kaçırıyor. O da ne biliyor musunuz? Katlama faktörü. Evet. Diyelim ki şöyle bir göl var. Burada da bir su sümlülü büyümeye karar verdi. Hı, hı. Diyelim ki ortam müsait. Çok rüzgar yok, çok yağmur yok, susun gül için müsait bir zaman. Susun gülü şuradan harekete geçti diyelim. Evet. Büyüme seyri nasıl oluyor biliyor musunuz? 15. gün baktığınızda görmekte zorlanırsınız. Önce küçülüyor. Çok <laughs> küçük çünkü. <laughs> evet. Çünkü minicik daha kökü çıkıyor, işte kendisi yukarıdan çıkıyor, küçücük. 20. gün bir halı kadar. Halı kadar. Koca gölün içinde bir halı kadar. Evet. 29. gün. Gölün yarısı susun bile oldu. Vay vay vay. Bir ay her taraf suzun bile. Evet. Network marketing aynen susun bile gibi. Bazen insanlar erken yargılıyor. Mesela 15 gün sonra baktığında diyor ki benim işim var mı yok mu belli değil. Evet. Değil. Aslında sen öyle kökler attın ki devam ettiğin zaman burası işte bu çalışma kısmı, emek kısmı buraya devam ettiğin zaman sonuçların gelecek. Ama şimdi işte bu kısmı çok önemli katlama faktörü. Yani şunu düşünün mesela diyelim ki bir elma fidanı diktiniz, fidesi diktiniz. Sonra 3 sene sonra dediniz ki 3 senedir gübreliyorum, suluyorum, her şey yaptım bir elma bile vermedi. Vermedi evet. Ondan sonra da sulamaya kestiniz. İyi mi yaptınız? Hayır. <laughs> Üçüncü senenin sonunda verecek. Meyve <laughs> toplama zamanı geldi. Artık her an meyveler verebilir. Hele ki birkaç sene sonra dolu dolu meyve verecek. Bu hangi soruyu aklımıza getiriyor? Şu soruyu aklımıza getiriyor. Bir elmada kaç çekirdek vardır? <laughs> kaç vardır? 6, 8, 10, 12. Evet. Acı civarda. Peki bir çekirdekte kaç elma vardır? <laughs> Evet, o evet, çekirdekten evet. bir ağaç olur, o elmalardan yeni bir ağaç olur, bir bakarsın. Ne olacağı belli değil. Aynen. O yüzden network işinde de hele ki zaten birkaç tane lideri iyi yetiştirirsen mesela diyelim ki sen buradasındır, senin referansınla birkaç kişi işle tanışmıştır, onların işi kurmasını öğretirsen evet. senin dört tane tohumundan bir bakarsın binlerce kişi olmuş ve biz bunları çok yaşadık, yaşıyoruz. İşte network marketingin heyecan verici yönü burasıdır. Evet. Burası çok heyecan vericidir. Bilmiyorum evet. sorunuza bir cevap çok oldu. Çok güzel oldu. Evet.